Şimdi yani bir de bu süreci tetikleyen başka bir süreç, tabii bu global resetçiler buna hazırlık yapıyorlardı.
Evet.
Kozmik karşılığı da var bunların. Mesela Şira ve e, Tarık yıldızının dünyayı etkilemeye başlaması üzerine. Bunun takvimi de var ayrıca. Yani Niburi ve Marduk. Marduk neresiydi? Marduk aslında Bağdat'ı temsil ediyor. Niburi ise işte dünyaya yaklaştığında yer çekimi kurallarının değişti. Düşünsenize, İstanbul'daki dikili taş aslında altmış metre. otuz metreliği kırılmış, otuz metresi dikilmiş. Bu kadar büyük tek bir parçayı o gün nasıl kesiyorsun, nasıl dikiyorsun, nasıl taşıyorsun? Gemilerin boyu belli. Yelkenle, rüzgarla gidiyor. Bunların dikildiği yerler de çok özel, e, ezoterik noktalar. Yani durup dururken e, bu o, İstanbul'a gelmedi. Ya da niye Londra'da iki tane var ve onun üzerindeki semboller neyi anlatıyor? Şimdi bu Marduk ve Niburi ya da e, Kur'an'daki tanımıyla Şira ve Tarık yıldızlarının birisi vurucu darbelerle, delici darbeler, elektromanyetik şok dalgaları yayınlayarak, öteki de korkunç bir çekme gücüyle dünyaya yaklaştığı kabul ediliyor. Bütün bunların hepsi dünyanın bundan sonraki kıyamete dönük süreciyle ilgili. Onun için yani bu Yahudiler kendi aralarında işte Şemita
Evet.